Merhaba arkadaşlar. iki iki Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte iki kişilik Hideout Tycoon'a devam ediyoruz. Yanımda gene yanımda gene çok sevdiğim arkadaşım. Gel buraya, sarılacağım sana. Aa! <laughs> Evet, bugün yanımda en sevdiğim arkadaşım Emoji var. Tamam, ciddi olalım. Emre var. Al agacım. Aga senin için bütün güçlendirmeleri yaptım. üç bin lira istiyorlar. Aha! Ana! Keselim ağacı. Ağacı keselim. Koş. Oha, seksen dokuz bin birikmiş. Aga seksen dokuz bin birikmiş. Abi bildiğin yüz seksen dokuz bin var şu an. Gel sana bir elli, ana elli binim yok. Maalesef ki. Aha, final floor. Final kat var aga. Ama sana bir helping şeyi koyacağım. Ananı satayım. Ana aslında teşekkür ederim he. Hızlandırdın beni. Anam altmış otuz bini verecektim. Dur la vereyim, altmış binim var. Evet, otuz bini. Aha, conveyor var yüz liraya. Bu son conveyor aga. Oha, yirmi bin altmış bin istiyor lan. Helping şeyi kaç istiyor? Oha aga. Oğlum hemen vermiş parayı. Tamam, ben de vereyim hemen para.
Ateş kılıcı mı? Nerede lan? Ha, üçüncü katta. Üçüncü katta değilim ben. Aa, araba aldım la galiba. Oha, araba aldım. Oo! Araba aldım. Ananı satayım. Ay, ay lan lan oğlum. Lan ne oluyor lan? La araba deli çıktı. Aa bir dakika, bunun üstünde yeşil bir tane bir şey var. Araba delirdi. Evet. Kayıktayım aga. Oha, kayığı sürüyor. Şu an kayığı sürdüm, ben bir yere geldim. Ev bu arada şahane duruyor ya. Aha, burada mağara var la. Oha, burada mağara var. Oha, çok değişik bir yere gidiyor lan. Oha. Ne, ne diyorsun? Adanın altından giriş var lan. Dur oğlum, dört bin lira param da kalmış benim. Şurası sahile çıkıyor aynen. Benim. Olsun. Oha. La oğlum neden yaptın? Nasıl gideceğiz biz? Manyak. Oha, iki kişi binebiliyor. Gel bin. Gel bin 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 bin. La oğlum bomba koyma. Tokyo Drift. Kaç.
Patlayana kadar. Abi orada yüz binlik bir şey vardı la. Onu da alacağım ben. Yok la burada. Oha bot diyor. Ama ben önce e, paramı genişleteceğim. Bu arada abi parayı söylesem var ya inanmazsın ha. Helping Drill'i de şöyle koyalım. Burnum. Burnum tıkandı lan. Lan burnum tıkandı. Oha yüz. Oha yüz on bin istiyor lan. İki dropper için. Ben de şu kalan paraları harcayayım bari. elli bin. Oha Paradise Pro, dur, Teleporter var, iki yüz milyon istiyor. Şapka derken? He, shotgun. İyiymiş. One. La oğlum lan. Ya bak koyma döşeme şu bombaları. Oha yüz k kazanıyorum lan. Oğlum efsane la. yüz K'm var şu an. Hatta yüz K'yı bile geçtim. Zaten geçmiştim. Şöyle bir on bin koyayım. Şöyle. Oha yüz K upgrader'a o yüz bin istiyor lan. on dokuz bin lira param kaldı benim. Neye harcayabilirim? Hiçbir şeye. Benim alacağım part. Aynen. F P S alıyor. O yüzden ben bir reset çekeceğim. <laughs> Ne? Neden reset çektim? Çünkü neden olmasın?
Aga Gravity Coil neredeydi? Bir üst kattaydı aynen. Dun dun dururun dun dururun dun dururun. Abi şuna bak, iki yüz bin para birikmiş. Aga tekneyi aldım. Oha la. Oğlum aynı tekneden iki tane çıkıyor la sadece. Aynı tekne iki tane sadece. Buna mı para verdim ben ya? Olsun, iki kişi bir yere gideriz ha. Baskı falan yaparız. Oha yüz altmış bir bin K birikmiş lan. Kanka sende yüz on dört K birikmiş.
Sağ ol.
Var ya, bendeki parayı söylesem inanmazsın ha.
Oğlum görüyor musun zaten paramı? seksen
Aynen. yüz binlik upgrader'ımızı alıyoruz. Agacım sana böyle bir şey e, verebiliyor muyum? Çatıyı aldım aga, çatı çok iyi. Lan cam almamışım. Cam almamışım, düştüm ya. Neyse oradan da bir para alırım. Ama oyun bizden daha iyisini istiyor. Yani beş yüz binler hikaye. elli milyonluk istiyor ya. Bu arada kaç dakika kayıt almışız? Bir dakika ha. on bir dakikadır kayıttayız. Bir gene bir yirmi dakika kayıt alırız. Bitiririz. Bir dahaki bölümde yirmi dakika olur.
Oha. Oğlum.
YouTube'un göreceği var bizden. Oo, yeşil bir tane Roblox şeyi aldım, logosu. Bir tek abi e, Paradise Dro Teleporter var. Bir tek. Hı. Emre abi beni bulamaz. Hadi bul, hadi bul.
Aldım.
Neredesin lan? Neredesin lan? Evet orada da.
<laughs> Buldular. Obla.
Tamam.
Abi iki yüz milyon istiyor. Çok zor. E benim yapacağım bir şey yok. Hepsi token istiyor oğlum. Token da bende yok. bir milyon para birikmiş. Sadece
yüz milyonluk var.
iki yüz milyon da bende yok. bir milyon var. Bak.
Abi kurba aldım. iki milyon istiyordu.
Oha! Abi çok iyi. Aga ben Underworld'dayım. Underworld'da şeye conveyor istiyor senden.
Orası da var ha.
Oraya, oraya koyacağız zaten hep her şeyi. Bir buçuk milyon istiyordu benden. Hemen gidip vereyim bir buçuk milyonu.
Benim yapacak bir şey kalmadı.
Underworld'a gel. Yapacak bir şeyin olacak. Ama bir milyon istiyor senden. Evet.
Onu nasıl yaptın?
Git orada bak, köşede bir milyon var. Bir milyonu ver.
Oha!
Onunu satayım. Onunu. Abi çok gelişmiş onlar. Onlara bulaşma bende, onlar çok gelişmiş. Ah be, bir milyona ihtiyacım var. Hadi hızlı hızlı lütfen. sekiz yüz bin de olur yani. Sıkıntı yok benim için. Heh, şimdi. Oha, düşülüyor mu? Ben bir daha geldim Underworld'a. üç milyonluk grass drill'imi de koydum gene. Oğlum çok güzel lan tema. on dört dakikadır kayıttayız la.
Aga bu izleneceğini sanmıyorum. İnşallah like atarlar.
Atmazsalar bile izlesinler yeter.
Neden? Çünkü yirmi dakika yayın saati diyorlar yani. Ondan Kırılma.
Edit edit de bilmiyoruz ki zamanı kısaltak böyle. İşte edit yapak, kötü kötü yerleri kesek. Bir tane program buldum. Onu yükleyecektim. Bu anasını sattımını bilgisayarı kaldırmadı programı. Program da en iyi program ha. Benim bilgisayar kaldırmıyor işte. Bir sekiz milyonumu ver bana. Aga para çok hızlı gelişmeye başladı. iki milyondu ya. Ay iki yüz bindi ya. dört iki yüz bin arttı. Upgrader'ımı da aldım ben. Oh. Aha. Oo. Kılıçsa alırım aga. Ona bir tane oyundaki Slenderman'in kılıcına benziyor lan bu. Harbiden öyle. Şimdi o videoyu unuttum. Adını da. Harbi o. on milyon istiyor benden. Neyse aga on altı o on altı bu dakika olmuş. Biz bitirelim videoyu en iyisi. Gel underground'da underground'da çekelim gel. Underground'da.
Kapak fotoğrafı.
Aynen. Kapak fotoğrafı gerekiyor çünkü. Gel yanıma hadi, bekliyorum. Ah. Record, take screenshot. Aldı. Umarım düzgün almıştır. Bir, ben bir daha çekeyim ya. Çektim. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler. İyi, iyi seyirler. Görüşürüz.